E, Y P G P K K'dan bir açıklama var. Diyor ki Ayn el Arab bölgesine düzenlenecek olası harekat hakkında açıklama yapan terör örgütü Y P G P K K, Türkiye Suriye topraklarının tamamını işgal etmeyi planlıyor. Saldırılara karşı sonuna kadar direneceğiz. Orta Doğu ve dünya halkları Kobani ve S D G'nin yanında olmalıdır diyor.
Ya artık geçti borun pazarı süreçi Niğde'ye yani.
Yayınlamıştık, hatırlıyorsun değil mi? Ee, Mustafa Karasu da altı yedi sekiz Ekim olaylarının bir benzerini le direniş yapın falan filan diyordu.
Turgay Güler, Evet. Tek kozları var ellerinde. Türkiye'yi içeriden karıştırmaya çalışacaklar. Türkiye'de maalesef e, aklı başında olmayan, şuurlu hareket etmeyen bir ana muhalefet partisi var. E, ve o ana muhalefet partisi son on yıldır, özellikle son on yıldır çeşitli terör unsurlarıyla kontamine oldu, kirlendi. E, orada bir avantaj görüyorlar. Yani bu da P K K'nın buna gücü yetmez de işte yabancı istihbarat servisleri bilmem neler manipüle ede- edebilirler bazı insanları. Tek kozları bu. Onda da bir güçleri olduğunu düşünmüyorum. Yani Türkiye'de böyle sokak ayaklanmaları, iç karışıklıklar, bunları çıkarmak gibi dertleri var. Zaten P K K'nın açıklamaları hep öyle. C H P'ye çağrı yapıyor. C H P'ye çağrı. Zannediyor ki hani C H P'nin bu şuursuz hali nedeniyle e, oraya sızmalar olabilir. C H P bu işlere dahil olabilir. C H P'nin niyetinden bağımsız olarak söylüyorum. Yani C H P bunu ister ya da istemez, ondan bağımsız olarak söylüyorum. Öyle bir gerçeklik yok Türkiye'de şu anda. Yani Türkiye'de bakın, bırakın o söylediği olaylar gibi yüzlerce binlerce insanı sokağa dökmeyi. Bugün on tane Kürt çocuğunu ikna edemez yani sokağa çıkıp bir eylem yapmaya. Çünkü her defasında insanlar şunu gördüler. Bunlar e, bizi ateşe sürüyor, maşa gibi kullanıyor. Kendileri de orada Amerikalılarla saltanatlarını devam ettiriyorlar. Şu andaki hikaye de o ama bitti yani artık bu konu kapandı yani.
Benim babamın adı Hasan. Seninki?
Bekir. Ama dedemin adı Ali.
Ali mi? Tamam.
Dedemin adı Ali. Babamın adı Bekir, dedemin adı Ali.
Ee,
Büyük dedemiz Hüseyin.
Benim de Hasan Hüseyin.
Hasan.
küçük küçük oğlumun adı da Hasan. Ön ismi Hasan.
Maşallah.
İçişleri Bakanımızın adı ne? İçişleri Bakanı.
İçişleri, İçişleri Bakanımız Ali, Ali, Ali Yerlikaya, Ali Bey, Ali Yerlikaya.
Ali Yerlikaya. Değil mi? Ee, kim? Yani şu an gördüğüm için bunları söylüyorum.
Yani
Ee, Cumhurbaşkanı Özel Kalem Müdürümüzün adı ne?
Kalem müdürümüz de Hasan, Hasan Bey o da.
Hasan.
Hasan Bey, Hasan Doğan, evet Hasan Bey. E çok canım biz Hasan, Hüseyin, Ali, biz
Ee, Diyanet İşleri Başkanı Ali El, şey,
Ali yani. Tabii tabii. Tabii.
Ali Erbaş. Başka? Çok var.
Vallahi çok var abi yani şimdi öyle sorunca şey yapmıyoruz da yani bir sürü bir sürü var yani çok bir sürü.
Falan bir anda kaldık öyle.
C H P Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır. seksen bir ilde kaç tane Alevi Vali, Başsavcı, Emniyet Müdürü var? Nasıl ya?
Biz mezhep soramayız ki insanlara.
Mezhep sorularak mı bu yapılıyor? Yok. Bu tesadüf mü? Bazı sınavlarda insanlar isminden dolayı eleniyor. Hüseyin, Ali, Mahir.
İsminden dolayı.
Ha.
E bakanın adı Ali Yerlikaya ya.
Allah Allah.
Nasıl ıskalamışlar?
<laughs> Ya böyle saçma sapan şey olur mu?
Bir de iç, bir de İçişleri Bakanı yapmışlar. Ee, hiç e, Yezid adını koyan var mı çocuğuna bu, bu, bu ülkede? Hiçbir Sünni.
Geçen öyle bir istatistik yayınladılar. Bak çok enteresan. Yezid yok. Muaviye yok. Kaldı ki Muaviye de bir şeyi de yok Muaviye'nin aslında.
Yok.
<laughs> ama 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 yani o ayrı bir şey.
Neyse biz, yani biz girmeyelim o tartışmaya.
Muaviye yok.
Efendim?
Yezid yok. Bak böyle isimler yok yani. üç beş tane çıkmış yani toplam.
Belki yani.
Ali, Hasan, Hüseyin milyonlarca yani. <laughs> Milyonlarca.
Öyle bir sorunumuz olabilir mi?
Ya olur mu öyle şey?
Hazreti Ali başımızın tacıdır.
Olur mu öyle şey canım? Öyle
Şimdi
Ne üreteceklerini bilemiyorlar ya.
saçmalık olur. Ayrıca Aleviler de bu ülkenin, bu ülke yani Alevileri niye malzeme yapıyor ki anlamadım.
bu konuyu niye açtım biliyor musun? Şu söyleyeyim. Aç şurayı. Haritayı aç. Dönüşte konuşacağız, reklama gideceğiz değil mi Ömer? Acil reklama gitsek olmaz. Bu tamam, bu olsun, önemli değil. Şu Kobani denilen bu bölgede altı yedi sekiz Ekim olaylarını DAEŞ Kürtleri katlediyor.
Evet.
Ee, Kürt e, kızlarına, kadınlarına tecavüz ediyor. Yetişin ey ahali diye başlatmışlardı, hatırlıyor musun?
E DAEŞ zaten şey yaptı, Süryani kadınları köle yaptı, şey yaptı onu. Yaptırttılar DAEŞ'e, evet doğru. Zaten olayları da öyle başladı.
Ama ama burada öyle bir şey yoktu. Kürtlere yönelik öyle bir şey yoktu. Tam tersi Kürtleri P K K, Y P G buradan sürdü.
Yok. Tabii.
Irak'a sürdü, Türkiye'ye sürdü yüz elli bin Türk. Ve Türkiye'de altı yedi sekiz Ekim olayları hadisesi meydana geldi. elli altı masum Kürt vatandaş hayatını kaybetti. Döndük, yine aynı yerdeyiz. Kobani meselesinde. C H P, C H P'liler, yazarı çizeri, burada Aleviler, Hristiyanlar, şunlar bunlar katlediliyor diye.
Ya kardeşim orada Rakka'da, Deir Zor'da, Haseke'de Alevi falan yok. Yani vardır da yani öyle bir nüfus yoğunluğu yok.
Hay olsa ne kat, kat, Öldürülecek mi?
Kaldı ki ya katliam matliam da öyle bir şey de yok. Bir de bu P K K, Y P G dediğin oradaki unsurlar onlar da yani şey Alevi falan değiller yani.
Ee, kimse bu ayrıştırma, bu, bu tehlikeli e, işlere yeltenmez.
Böyle saçma sapan şey olur mu? Bir de bu Suriye'deki rejimle ilgili bakın onu söyleyeyim. Bak moladan sonra söyleyeyim.
Molanın ardından. Sakın bir yere ayrılmayın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.